Bundan önceki gidişlerimde Viyana'da çok uzun kaldığımda olmuştu. Ama bu kısacık tatil hepsine bedeldi. Daha öncekilerde alışveriş yapmaktan şehrin güzelliğinin farkına bile varamamışım meğer. Bu sefer bir başka göründü gözüme.
Güzeldir Viyana, ben de çok severim.
Hava da iyiydi şansımıza. Ay hele dün gece bir mehtap vardı, görmeliydiniz.
Bu ilk baş başa gecemiz. Kaç dolunayı geçireceğiz birlikte?
Sayamayacak kadar çok olsun istiyorum.
Pırıl pırıl bir dolunay. Ah, büyülüyordu insanı. Bayıldım. Çok hoştu.
Mehtap mı yoksa onun ışığında parlayan yüzün mü daha çok hoşuna gitti?
Her ikisi de.
Şarap bitti. Behlül gel yardım et bana. Güzel bir şişe şarap seçelim aşağıdan.
Senin mi ben getiririm.
Tercihimi söyleyeyim mi?
Gerek yok, biliyorum.
Seçim konusunda Behlül'e güvenim sonsuz.
Ben de geleyim.
Dur sen, yeni gelişmeleri anlat bana. Uzak kaldım, merak ediyorum. <laughs> Düğün hazırlıkları başladı mı?
Sayılır.
Davetli listesini bile hazırladı şimdiden.
Bir yerden başlamak lazım.
Nerede yapacağınıza karar verdiniz mi?
Birkaç yer var.
Çok geç kalmamak lazım. Sonra senin istediğin tarihte yer bulamayabilirsin.
Organizasyon şirketi üç yeri opsiyonladı bile. Kaparolar yattı.
Benim kızım işini şansa bırakmaz.
Behlül akıl verdi vallahi, ben düşünemedim.
Ne oldu?
Gözüme bir şey kaçtı galiba, batıyor.
Bakayım.
Acıyor. Makyajımı silip yıkayayım, belki geçer.
Siz düğünü nerede yapacaksınız bakalım?
<laughs> Aman dur, biz daha oralara gelmedik.
<laughs>
Yüzük taktık sadece.